Merhabalar sevgili dostlar. İki önemli gündemle karşınızdayım. Normalde bugün sadece yerli ve milli Epstein dosyası yapacaktık ama Türkiye'nin gündemi malum durulmuyor. Salı günü Devlet Bahçeli'nin Türkiye'nin ezberini bozma günü. Yani iyi manada bozsa bir şey demeyeceğiz ama detayına geldiğimizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben biliyorum Devlet Bahçeli'yi burada oynatmamdan, göstermemden rahatsız olan arkadaşlar var. Bu adamın bir cümlesini bile duymak istemiyoruz diyen arkadaşlarımız var. Ama bu adam bu Türkiye'nin yönetimine müdahaleden vazgeçmediği sürece ve Türkiye'nin içine ettiği sürece mecburen biz bu adamla ilişkimizi koparamayacağız. Bir dakikalık bir videosunu izleteceğim size ve o videonun üzerine yorumlar yapacağım. Şimdi Devlet Bahçeli'nin 2024 Ekim ayından bugüne geldiği durumu devrim diye sayabiliriz kendisi açısından tırnak içerisinde. Terörle mücadeleden terörle müzakere dönemine gelmiştik. Artık terör savuculuğunun son aşamasına geldik. Şimdi önce videoyu izleyeyim, ne demek istediğimi daha iyi anladım arkadaşlar.
Biz siyaseti siyaset olsun diye değil, milletimize ve ülkemize hizmet için yapıyoruz. Çünkü başkaları gibi ülkeler, ilkeleri, nezaketi, hoşgörüyü unutma lüksü
Bakın bu arkadaşın ilkesi varmış, hoşgörüsü varmış ve nezaketi varmış. Yani ilkeğin olmadığını bir Tayyip Erdoğan'la ilişkinden, iki terör konusundaki geldiğin noktadan, 50 tane konudan sayabiliriz. Yani mesela Ekrem İmamoğlu ile ilgili yargılama TRT'den yargılansın deyip yapmadığından, TRC ittifakı demenden, efendim cemevleri ibadethane olsun demenden, emekliyle ilgili verdiğin sözlerden ilkesiz olduğunu net bir şekilde anlıyoruz. Zaten bu çözüm konusunu söylemeye bile gerek yok. Ama kardeşim senin nezaket nerende, hoşgörü nerende? Şimdi bir lafın içerisinde, 10 dakikalık bir lafın içerisinde 9 dakika CHP'ye çakıyor. Açılım süreciyle ilgili adını bile koyamadıkları açılım süreciyle ilgili konuşanlara çakıyor. Son gitmeden bir dakika önce bir laf ediyor.
Yani şimdi mesela Selahattin Demirtaş'ın özgür kalması konusunda, kayyumlar konusunda bizim söylediğimiz şeyler net. Yani siz Selahattin Demirtaş'ın adını anmazken Selahattin Demirtaş siyasi esirdir diyorduk. Eğer açılım yapılacaksa bunun ilk adımının Selahattin Demirtaş'ın özgürlüğüne kavuşması olduğunu söylüyorduk. Fakat biz bunu söylediğimizde saldıranlar şimdi diyor ki Selahattin'in evine dönmesi filan. Bir dinleyin arkadaşlar.
Sahip değiliz. Hiçbir Türk milliyetçisi, hiçbir dava ve gönül insanı,
Bakın bu hiçbir Türk milliyetçisi, hiçbir dava gönül insanı. Durun ya, niye ben öyle yapıyorum ki? Şunu dinleteyim hiçbirden açılmışken. Hiçbirden açılmışken şunu bir dinleteyim arkadaşlar.
hiçbir namuslu ve şahsiyet sahibi ülküdaşım PKK ile, HDP ile, Türkiye kefan biçmek için fırsat kollayan alçaklarla yan yana gelemez, aynı hizada bulunamaz.
Evet, şimdi hiçbir demişti. Aklımıza bu geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Günübirlik yaşayamaz, savurgan ve sorumsuz davranamaz. Elleri öpülesi Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye dediği gibi, gerçek inanç ve dava insanları sabah doğup akşam ölenlerden olamaz. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı nereden kaynaklanırsa kaynaklansın, küçük siyasi hesapların <coughs> kendi ayaklarına paranga vurulmasına izin vermeyecektir. Hiçbir Türkiye sevdalısı buna göz yummayacaktır.
Bak gene hiçbir dedi. <laughs>
Bilakis her gün biraz daha kenetlenip büyüyerek <coughs> süper güç Türkiye yolundaki yürüyüşümüz
Süper güç Türkiye. Ya kardeşim, Türkiye'de 36 ay enflasyon yükseliyor. 36 ay. Bunun Türkiye'nin tarihinde daha önce 11 ayı geçmediği söyleniyor. Daha önce 11 ayı geçmemiş. 11 ay yükselmiş, ondan sonra düşüşe geçmiş. En son 11 ayı görmüş yani. 36 ay Türkiye'de enflasyon yükseliyor.
devam edecektir. Bu aziz vatan hepimizindir. Temel varoluş sebebimizdir. Bunun için her şeyimizdir, her şeyden de azizdir. Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir anlayışın samimi temsilcisi, yürekli savunucusudur. Can pahasına olsa bile ülkesinden, ülkülerinden taviz vermeyecektir. Değerli dava arkadaşlarım, Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi
Bak hep sözlerin en sonunda Türk milletine bir boru döşüyor.
noktalarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. En iyi dileklerimi sunuyorum.
Bitmedi. Bitmedi, durun.
Ama aziz dava arkadaşlarım, Anadolu huzura,
Anadolu huzura kavuşacakmış. Bak dikkatli lütfen.
Öcalan umuda,
Devam edelim.
Ahmetler makama ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız nettir.
Ya bu adam hani bir şeyi söylüyorsa bunun tam tersini düşünmeniz lazım arkadaşlar. Bugüne kadar söylediklerinden nereye geldiğini hepimiz biliyoruz. Demirtaş'ın özgürlüğünü, kayyumlar konusunu, Ahmetlerin makama dönüşünü, bunların hepsini biz de savunuyoruz. Ve fakat kardeşim sen hangi dediğini yaptın da bunların samimi olduğunu düşünelim. Açık ve net yalan söylüyor. Yani bu bunu söylüyor. Orta açısından Selahattin Demirtaş'ın orada durmasının bir manası var. Ahmetlerin belediyelerinin başına geçmemesinin en önemli nedeni ne arkadaşlar? AKP iki tane daha belediye sahibi olsun. Çünkü kayyum atandığında belediyenin başkanı AKP'li oluyor. Vali de olsa AKP'li oluyor, kaymakam da olsa AKP'li oluyor ve her şeyden önce CHP ya da DEM Parti bir tane belediyeyi kaybetmiş oluyor. Bunların bir tane belediyeyi almak için belediye meclis üyelerini nasıl istifa ettirdiğini, nasıl kumpaslar kurduğunu, nasıl yeniden seçimler yapıldığını, yeniden seçimlerde nasıl hileler yapıldığını çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin şu söylediklerinin gerçekleşme ihtimalini ben görmüyorum. Hani bir istisnai durum olur. Zaten bu bunu söyledikten sonra ortağı hemen biz yargıya müdahale etmiyoruz dedi. Bugün onun ne diyeceğini, bu konuyla ilgili Devlet Bahçeli'nin söyledikleriyle ilgili ne diyeceğini merakla bekleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, yani Devlet Bahçeli'ye 8 dakika ayırmışız. Yani değmez ama yapacak bir şey yok, ne yapalım. Şimdi gelelim yerli ve milli Epstein işine sevgili dostlar. Ya şimdi bu adamlar yakın zamana kadar laik insanları, kendisinden gibi olmayan insanları, kendileri kadar dindar olmayan insanları, dindar olmayan insanları ahlaksızlıkla, namussuzlukla suçlaya geldiler bugüne kadar. Yani kendileri ahlak timsaliydi, ancak karşısındakiler ahlaksız, namussuz adamlardı. Hani bunların her konudaki fikirlerini, zikirlerini, gerçekte ne olduklarını biz çok iyi biliyoruz ama Bilmeyen insanlar için şimdi Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanmasıyla başlayan, ondan sonra İmam Hatipli bacılarımızın tırnak içerisinde uyuşturucuya, fuhuşa nasıl gömüldüğüyle devam eden, peşinden uluslararası pedofili, çocuk tacizi ve çocuk tecavüzü dahil olmak üzere birçok suçla iç içe geçen bir Epstein dosyası var. Bu dosyanın içerisinden Türkiye'den iki kişi çıkıyor. Yani ikisi de din fışkıran insanlar. Bir tanesi kendine özgü tarikatı olan, ısıtıcı satarak, efendim musluk şu bu satarak, demlik satarak, bir takım ev ürünleri satarak piyasaya giren, ondan sonra kendisinin çerçevesince kapalı bir cemaat haline dönüşen Enver Ören'in adını Mücahit koyduğu oğlu Mücahit Ören. Mücahit Ören'in yazışmalarını biraz sonra size okuyacağım. Öbürü de Fettah Tamince. Fettah Tamince deyince aklınıza ne geliyor? FETÖş geliyor. Fethullah Gülen geliyor ve Fethullah Gülen'in yapılanmasının nasıl bir yapılanma olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Din, Müslümanlık eşittir Fethullah Gülen. Böyle anlatıyorlardı. Bakın, böyle bir soysuzluk yaşanıyor. Bu soysuzluğun içerisinde iki tane Türk'ün ismi geçiyor. Bunlardan ikisi de dindar. Onun için yerli ve milli, hatta dini Epstein diyebiliriz. Şimdi bu Mücahit Efendi Fettah Tamince yazınca arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Uluslararası alanda başarılara imza atmış bir iş adamıdır ve Türkiye'nin önde gelen girişimcilerinden biridir diyor. Bundan sonra ne yazacak yani burada, şey mi yazacak? Uluslararası fuhuş çetesinin Türkiye'deki ayaklarından birisi mi yazacak yani? Mücahit'le ilgili de böyle yazıyor. Türk iş insanı, İhlas Holding'in yönetim kurulu başkanı ve genel müdürüdür. Biliyorsunuz TGRT özellikle CHP karşıtı hukuksuzluk yanlısı bir yayın çizgisinde ve iftiralarıyla anılıyor. Biraz sonra Özgür Özel'in bu konuyla ilgili size bir konuşmasını dinleteceğim. Şimdi Mücahit Ören şöyle bir mail atıyor arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın Epstein belgeleri veri tabanında yer alan belgelerde İhlas Holding CEO'su Ahmet Mücahit Ören'in Epstein'in 20 yıl hapis cezası alan hükümlüsü suç ortağı Maxwell'e yazışması ortaya çıktı. 2004 tarihli konuşmanın çıktılarına göre, bakın 2004'te oluyor arkadaşlar. Çıktılarına göre İlk olarak Maxwell'in Ören'e bunu almayı, yani şimdi bu ilk değildir, bunu almayı dediğine göre bir şeyden bahsediyoruz. Dört gözle bekliyorum. Ayrıca bana kim olduğundan bahseden bir biyografisini gönderirseniz, bunu söylemekten nefret ediyorum. Ancak Richard bir züppe ve sosyal statü avcısıdır diyor. Yani sosyal statüsü iyi olan insanlarla, kadınlarla, çocuklarla ilgilenir diyor. Ören Maxwell'e gönderdiği yanıtta şu ifadeleri kullanıyor. Hanımefendi, işte Uluslararası Televizyon Sanatları ve Bilimleri Akademisi'nden Bay Bronson'a yazılan mektup, özgeçmişimi de ekledim. Yardımlarınız için minnettar kalacağım. Onunla konuştuğunuzda veya herhangi bir tepki aldığınızda lütfen bana haber verin. Bana bir şeye ihtiyaç duyarsa, başka bir şeye ihtiyaç duyarsanız bana bildirin diyor. Bakın arkadaşlar, bu yazışmanın şey de burada. En başında da ne diyor? Bunu pazartesi günü halledeceğim diyor. Bakın, Ören Maxwell'e verdiği cevapta teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ayrıca daha yaramaz olmak için sizden çok şey öğreneceğim diyor. Bu yaramazlığın onların terminolojisinde neye denk geldiğini biliyoruz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi önce Fettah Tamince ile ilgili size kısa, Fettah Tamince kimdir? Sermayesi nereden geliyor? Nasıl bu kadar bir babası kumaşçıyken, liseyi okumak için Antalya'ya gelmişken nasıl oluyor da böyle oteller zinciri sahibi oluyor falan. Bunun açıklamasını yapıldığı kısa bir video izleteceğim size.
Ve Fettah Tamince ilk sermaye birikimi sonrasında Kemer'de, bugün hala Antalya'nın yıldız turizm ilçelerinden biri olan ve Fettah Tamince'nin sahibi olduğu Rixos'un da bir otelinin bulunduğu Kemer'de bir mücevher dükkanı açtı. Burada çok sayıda yerli yabancı ama özellikle de turist ve özellikle de Rus turist müşterisi oldu. Özellikle Ruslarla veya eski Sovyetler Birliği coğrafyasından gelen turistlerle yakın ilişkiler kurdu. Bunların arasında oligarklar da vardı. Bir iddiaya göre Fettah Tamince'nin daha sonra kuracağı otellerin sermayesi bu dönemde arkadaşlık kurduğu, dostluk ilişkisi geliştirdiği Rus veya eski Sovyetler Birliği coğrafyasından ki Kazaklar da dahil bu bölgelerden gelen oligarklar veya çok zengin turistlerdi. Onlarla Fettah Tamince ortaklık kurmaya başlamıştı.
Ne diyecekti yani şimdi? Fethullahçı çetenin elemanı oldum. Orada biliyorsunuz korumacı bir şey vardır. Herkes birbirine yardımcı olur. Ben Fethullah'ın en önemli iş adamlarından biriydim. Bu şekilde mi semirtildim desin yani. Mutlaka bir kirli sermayesi vardır. Şimdi gelelim işin Fethullah boyutuna sevgili dostlar.
Fethullah'la nasıl kanka olduğunu anlatan yine 50 saniyelik bir video.
FETÖ'yle olan bağını yadsımamıştı. Ama bunun geçmişe ait bir ilişki olduğunu söylemişti. 1985-86 yılında biraz önce anlattığım gibi Van Çaldıran'dan Antalya'ya geldiğinde liseyi okumak için bu dönemde geldiğinde ve Gazi Lisesi'ne Antalya'daki kaydını yaptırdığında Antalya'da çok fazla tanıdığı olmadığını ve bu dönemde cemaat yani FETÖ'nün o dönemki ismiyle cemaat üyesi gençlerle, öğrencilerle tanıştığını, onlarla ilişki kurduğunu anlatmıştı. Bu süreçten sonra cemaate ait evlere, yurtlara gidip gelmeye başladığını ve üniversite öğrencisi olan abilerle, tırnak içinde söylüyorum abi, bu FETÖ'nün kullandığı kavramlardan bir tanesi biliyorsunuz. Görüştüğünü, o dönemde görüşmeye başladığını ve görüşmeyi sürdürdüğünü anlatmıştı Fettah Tamince. Tamince'nin örgütle ilişkisi sadece Zaman Gazetesi'ne ortaklıktan ibaret değildi. Aynı zamanda cemaatin iş dünyasındaki örgütü TUSKON'un üyesi olduğu biliniyor. Aynı zamanda yine FETÖ çevresindeki vakıflara da üye olmuştu. Kemal Kılıçdaroğlu, CHP lideri, Tamince ile ilgili daha önce bu adamı kim koruyor diye bir açıklama yapmıştı. Kılıçdaroğlu şöyle söylemişti Fettah Tamince hakkında. Hakkında MİT ve MASAK, yani Mali Suçları Araştırma Kurulu, MASAK raporları var. Himmet topladığı, yani cemaate, örgüte yardım parası topladığı biliniyor. Pensilvanya'ya gidip geldiği biliniyor. Kim koruyor bu adamı demişti CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Peki Tamince ile ilgili adli soruşturmalar, yasal süreçler ne durumda diye baktığımızda geçmişte 4 soruşturmanın açıldığını, bunların 3'ünün davaya dönüşmeden kapandığını, bir tanesinin Konya'da 74 sanıklı davaya dönüştüğünü ama Tamince'nin burada beraat ettiğini görüyoruz. Ama daha sonra kapanmadı bu mesele, FETÖ bağlamındaki iddialarla ilgili meseleler ve geçtiğimiz yıl Yargıtay'ın 16. Ceza Dairesi daha önce kapatılan iki soruşturmanın, Tamince hakkında sonuçsuz kalan, kapatılan iki soruşturmanın yeniden açılması, kaldığı yerden devam ettirilmesi gerektiğine hükmetti. Tamince ve FETÖ bağlamında dikkat çekici bir başka nokta Antalya Uluslararası Üniversitesi'nde yaşandı. Tamince'nin vakfı tarafından açılmıştı Antalya Uluslararası Üniversitesi. 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında kapatıldı bu üniversite. FETÖ ile olan ilişkiler, iddialar dolayısıyla. Ama
Şimdi bu iki arkadaşın da ne kadar dindar olduğunu az çok hepiniz biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur yani. Peki bu arkadaşlar nasıl bir şeye ortak olmuşlardı? Şimdi de bunu izleyelim arkadaşlar. Şimdi bu görüntülerin montaj olmasını umut ediyorum. Bu Twitter'da yayınlandı.
Bakıldığında gerçek gibi duruyor. Yani bir videoda bu kadar başarılı bir montaj yapılamayacağını düşünüyorum. Bir yapay zeka ürünü olabilir ama gördüğünüz gibi zaten hani temsili de diyebiliriz bu videoya. Sonuçta yapılan işin rengini, yapılan işin ne olduğunu biliyoruz. Hani Türkiye'den de depremde kaybolan çocukların akıbetiyle ilgili bir takım kaygılar yaşanmıştı. En son depremde çocukları tarikat ve cemaatlere kaptırdığımız ortaya çıkmıştı. Öte yandan yakın zamanda Türkiye'deki Ukrayna'dan gelen çocuklara nelerin yapıldığı da ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla onların yaşandığı bir düzlemde Amerika'da bu işin nirvanasına çıkan Epstein dosyasında benzer şeylerin olduğunu da biliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bakın bu yani LGBT'ye karşı bir takım şeyler savunarak ahlaksızlığa, efendim yozlaşmaya karşı bir takım şeyler savunarak iktidara gelen Trump arkadaşlar. Bu görüntü 1992 yılından. Bu görüntü herkes tarafından, yani büyük televizyon kanalları da dahil olmak üzere yayınlanıyor ve bu görüntünün gerçek olduğu konusunda herhangi bir şey yok. CNBC tarafından yayınlanmış zaten bu. İkisinin de gençlik yılları olduğunu görüyoruz. Evet. Ve üçüncü görüntümüz sevgili dostlar. Bu da
Appreciate it.
Trump'a Epstein'le ilgili
Thank you, please. Thank you.
Mr. President, can you respond to the new Fox poll that says people think ICE is a
sorular sorulduğunda gazetecileri nasıl dışarıya attığının görüntüsü arkadaşlar. Yani şimdi yakın zamana kadar bu dosyalar açıklandıkça ben aklanacağım diyordu Trump. Fakat bırakın dosyaların içeriğini, kendisiyle ilgili dosya ve kendisiyle ilgili soru soran gazetecileri Trump yaka paça dışarıya attırıyor.
tactics are too aggressive? Photographers, reporters, we're done. Thank you. Cameras, we're going. Thank you, photographers. Thank you, guys. Are we going to flip for this, or what are we going to do? Oh, sorry. I do have to get
Come on over and talk to you for a second.
Evet sevgili dostlar. Şimdi Özgür Özel Kahramanmaraş'ta Fettah Tamince ve Mücahit'le ilgili deyim yerindeyse füze fırlattı. Yine çok kısa videolar.
Bir tanesi yandaş medya, bir tanesi de eski FETÖ'cülerin oluşturduğu ekiplerle sosyal medyada haysiyet suikastleri yapanlar. Bunların başında eskiden FETÖ'cülerle uçarken bir grupla uçuyordu. Şimdi FETÖ'cüler göya yok, başka bir grupla uçuyor. İki uçakta ortak bir adam var. Kim? Fettah Tamince. FETÖ'nün en aşağıdaki devlete girmek için KPSS'de FETÖ'nün dershanesine gitmiş adamı attılar. Efendim sen de bir bağış yap, birlikte kurban keseceğiz diye makbuz kestikleri adamı attılar. Dairenin sahibi kirayı şu bankaya yatır dedi. Bankasya çıktı, adamı memuriyetten attılar. Okulda terfi etmek için bu sendikaya gireceğiz dediler. O sendikaya gideni memuriyetten attılar. FETÖ'nün bütün ihalelerini toplayan, bütün işlerini yapan adamı baş köşede oturtuyorlar. Geçen sene bu kişinin otelinde Antalya'da bir çocuğun turizm okuyor. Otelde çalışırken oradaki bir çocuğun babası 14 yıldır bağırıyor Burak Uğraş için. Oğlum görmemesi gereken bir şey gördü. Oğlumu tepeden boş havuza attılar apartman. Diyorlar ki adam buna inanıyor. Otel Rixos Fettah Tamince'nin savcı o geceki nöbetçi savcıyı bulmuş babası, getirdi bana. Adam diyor ki olamaz. Bir çocuk oradan oraya atlayamaz. Ben tutanağı tutarken gördüm. Bunu birisi öldürmüş, gitmişler oraya atmışlar diyor. Ama o dönem FETÖ'nün başsavcısı bilmem nesi kovuşturmaya gerek yoktur falan. Bu adam 14 yıldır bağırıyor. Görmeyeceği bir şeyi gördü. Görmeyeceği bir şeyi gördü. Şimdi Epstein belgeleri çıktı. Oradan bu troll ordularına, bizim arkadaşlarımıza haysiyet suikastı yaptıran, Erdoğan da diyor ya milletin parasıyla falan bir şey kastediyor. Bir yalanı kastediyor. Bu kişinin oteline o Epstein'ın geldikleri, oradan 18 yaşından küçük kızları eğittikleri, oradan yurt dışına götürdükleri, getirdikleri, bu adamın onlarla içli dışlı olduğu ortaya çıkıyor. Bak dur da Allah nasıl bunları tarih önünde mahcup edecek. Dur. Uçak yalanını
Die deutsche Handlaser-Schweißmaschine ist endlich wieder erhältlich. Ultra.
Evet arkadaşlar, şimdi Müco ile ilgili ifadelerine geliyoruz.
Müco'nun televizyonundan Cumhuriyet Halk Partisi'ne
Uçak yalanını oturmuş, sabah akşam attılar ya, uçağın sahibi AK Partili çıktı. Kiralayan AK Partili çıktı. Hayatta reisten sapmayız, Ekrem'e selam vermeyiz, ona uçak muçak kiralamadık dedi. Uçakta gezen AK Partili, iş ortağı AK Parti'nin bir önceki İstanbul İl Başkanı çıktı. O uçakla bizim alakamızın olmadığı çıktı. Bunu sabah akşam konuşan TGRT'nin sahibinin Epstein belgelerinde adı çıktı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ey Mücahit Ören. Şimdi evet, bu Epstein böyle bir çıkar grubu. Her ülkede belli adamları var. Para, pul, ilişki. Ayrıca rezaletin bini bir para. Pedofili, taciz bilmem ne falan. Hasan Ören, bu Mücahit Ören diyor ki şimdi Mücahit Ören. Evet, ben ona mail attım ama o maili de atmadım. Beni içinize alın diyor. Ben de sizin halkanızda olayım diyor. Türkiye ayağınız olayım diyor bu Epstein'ın has adamına. Bak bak bak, attığı şeye bak, yanlış anlamayın, başka yere çekmeyin diyor. Ne yazmış? Daha terbiyesiz olmak için senden çok şey öğrenmeliyim yazmış. Mücahit Ören, Mücahit Ören. Şimdi yaz boyunca olmayan uçağı bizim yapan, bize kiralayan, içinde kızlarla bilmem ne oldu haberlerini yaptıran, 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 iftira attıran, kul hakkına giren, şimdi Epstein belgesine girmiş, paralıyor kendini. Yaptım ama o manada yazmadım. O uçağa binmedim, ona da baktırıyorum. Ama Türkiye'den giden gelen küçük çocuklarla alakam yok. Ben onlarla ticari ilişki kurmak istedim. Herkes layığını bulur, layığını. Layığını bulacaksın iftiracı. Layığını bulacaksın. Yaz boyunca haysiyetimizle oynayacaksın. Kul hakkına gireceksin. Bizim dua okuttuğumuz hocayı oradan oraya süreceksin. 22 bin tane belediye çalışanı burada canını ortaya koymuş. Gelmediniz, hiç yoktunuz diyeceksin. Mansur Başkan bütün yükü sırtlanmış Maraş'ta görmeyeceksin. Ekrem Başkan Hatay'ı ayağa kaldırmak için canını dişine takmış, içeri atmış görmeyeceksin. Bu kadar kul hakkı yiyeceksin. Sonra hakkıma girmeyin. Hakkınıza girmeyiz. Niye biliyor musunuz? Sizin kadar vicdansız değiliz.
Görüldüğü gibi sevgili dostlar, yerli, milli ve dini arkadaşlarımız ülkeyi ne hale getirdiler? Peki bu arkadaşlar hangi iddialarla yola çıkmışlardı? O konuyla ilgili bir şiirimi dinleteyim. Bir yüzükle gelmiştin ağır laflar ederek. Bugün dünyaca ünlü zenginlerden oldunuz. Oligarkları bile solladın sen giderek. Nereden çıktı bu servet? Hazine mi buldunuz? Kurumları bitirdin, şirket gibi yönettin. Milletle cebelleştin, devleti ifal ettin. Maddi manevi bütün değerleri tükettin. Sözde yerli ve milli, inançlı bir kuldunuz. Asım'ın nesli diye çıkmıştınız yollara, neleri sığdırdınız şu kısacık yıllara. İnsanları meşrepçe ayırdınız kollara, sapık pudracılarla yapayalnız kaldınız. Hırsızlık konusunda ihtisas yapmıştınız. Allah Allah diyerek ihale kapmıştınız. Sonra dini satarak paraya tapmıştınız. Ahlaksızlığa toptan sülalecek daldınız. İlim, ahlak ve namus, ihlas çizginiz sözde. İhlas çizginiz. Fuhuş, alem ve koko, saklıymış meğer özde. Seksi, şuh ve şehvetli, imam hatipli gözde, akifler, mümineler piyasaya saldınız. Emekliler perişan, böbreğini satıyor. Maaş kiraya yetmez, otellerde yatıyor. Yine de hasta kalbi vatan diye atıyor. Derman olmak yerine canlarını aldınız.
Cesur, kaliteli yayınlar için Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın.
Evet sevgili dostlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı, videolarımızı beğeniyorsanız beğenmenizi ve altına yorum yazmanızı rica ediyorum. Özellikle bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. 19.19'da buluşuncaya kadar esen kalın.